Pardon. Bir arkadaşım randevu için buraya yönlendirdi de siz miydiniz acaba?
Hayır.
Oh, rahatladım ya, sağ ol.
Düşmez kalkmaz bir Allah. Aklımı sen koru ya.
Kilitlenmişsin gözlerime ilmek ilmek.
Hep dolu gezdim.
Gözünü ilk ayıran kaybeder. Beni gülme krizi tutuyor öyle olunca.
Mahallemde.
Abi 3 günlüğüne şey yaparız. Ya. Sıkıntı yok benlik. Anlamadım ki. O sesi kesin. Alo. Alo. Anlamıyorum ne dediğini. Ah. Oğlum bu değil lan.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk.